Şu. Evet, 23 Haziran 1919 Amasya Genelgesi'nden 2 gün sonra Amasya Genelgesi'nin yayınlanmasından 2 gün sonra ortaya konan bir telgraf ve Mustafa Kemal'in resmi görevden alındığını anlatıyor. Evet, bu Amasya Genelgesi'nin ilan edilmesi Mustafa Kemal'in resmi görevle yaptığı son çalışma. Cevabımız nerede? Ceyhan'da. Ha, bir de ilk 7 sorunun cevabını vereyim. Kaydetmesi yeni başladı çünkü bilgisayarın. İlk sorumuza cevabımız Havza Genelgesi'ydi. Mustafa Kemal'in istekleri. İkinci soru yararlı cemiyetlerin birleştirilmesi Sivas'taydı, E şıkkı. Üçüncü soru Boğazlarla ilgili madde Misak-ı Milli'deydi. E şıkkı. Dördüncü soruda Ali Fuat Cebesoy'un Batı Cephesi komutanı olarak atanması Sivas'taydı. Mustafa Kemal'in katılmadığı Yunanlara karşı anlaşma devletlerinden yardım alalım maddesi Alaşehir'deydi. Evet, tarih bu kongreye ender büyük bir eser olarak kaydedecek dediği kongre Erzurum Kongresi'ydi. Mukaddes İttifak, önemli komutanların imzası Amasya'da vardı. Amasya Genelgesi de D şıkkıydı. 8. soruyu bir daha söylüyoruz. Hemen Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal resmi görevden alınmasıyla ilgili 8. soruda cevabımız C şıkkında. Evet, Mustafa Kemal ve yanındaki isimler şunla karalandılar. Rus yanlısı, eski İttihatçı, bunlara güvenmeyin diye. Buradaki amaç kamuoyu desteğini azaltmak. Bu karalama kampanyanın amacı halk desteğini azaltmaktı. Birle ilgisi. Birle ilgisi var o zaman, halk desteğini azaltmak. Seçim sistemini değiştirme, meclisteki efendim seçim sistemini değiştirme diye bir amaç yok. Bir nevi desteği azaltma, karalama kampanyası Adana. 10. sorumuz çok önemli. Bu Erzurum'da kuruldu, Sivas'ta ulusallaştı ya heyeti temsiliye. Hangisi diyor Osmanlı yönetiminden ayrı hareket ettiğini göstermez. Bakın şimdi. Şu Mebusan Meclisi'nin toplanması. Şimdi A, B, C ve D'de dikkat edin, İstanbul hükümetinden ayrı hareket etme, ters hareket etme bilgileri var. Ama E şıkkında, özür diliyorum, Mebusan Meclisi İstanbul'da, yani arkadaşlar Osmanlı yönetiminin içindeki bir kurum. Meşrutiyetle gelen bir meclis değil mi? O yüzden cevabımız Edirne'de. 11. soru. Mustafa Kemal'in Nutuk'ta ki 1919'da 27'yi kapsıyordu biliyorsunuz. Yaklaşık 7 sayfa anlattığı isim Yahya Kaptan. Daha sonra bu Yahya Kaptan Damat Ferid'in suikast girişimiyle, Damat Ferid'in düzenlediği, organize ettiği bir suikast girişimiyle de öldürülür. Dikkat edin, Ceyhan cevabımız.
Evet, çok önemli. Misak-ı Milli'de Kars, Ardahan, Batum, Batı Trakya'da halk oylaması istiyoruz. Böyle bir şey olmadı ama niye istiyorlar Misak-ı Milli'yi imza atan milletvekilleri? Halkın çoğunluğu Türk ve Müslüman. Bölgede farklı etnik gruplar farklı haklar iddia ediyorlar. O yüzden buralarda halk oylaması istendi. 1 ve 3 Denizli'de. Evet, çok güzel bir soru. Erzurum Kongresi toplanışı bölgesel. Gürcü, Ermeni ve Rum tehdidine karşı toplandı. Ama Mustafa Kemal'in içinde olmasıyla ulusallaştı. Cevabımız Edirne'de. 14. sorumuz. Evet, İstanbul hükümetinin temsil heyetini resmen tanıdığı Amasya protokolleri Mustafa Kemal dışında evet Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey'in de imzaladığı protokollerdir. Amasya görüşmesi veya Amasya mülakatı olarak da geçiyor değil mi Ceyhan? 15. soru. Bu saltanata olan güvenin sarsılması diyor. Yani bir nevi Osmanlı yönetimine halkın güvenini sarsmasıyla ilgili özellikler. Temsil heyetiyle görüşme yapması, Damat Ferit'i görevden alması, işgale sessiz kalması. 1 ve 2 dikkat ederseniz olumlu şeyler milli mücadele için halkın saltanata karşı güvenini arttırır ama bir nevi sessizlik, teslimiyetçilik güveni sarsar, gözden düşürür. Cevap yalnız 3 Ceyhan'da. Evet, çok güzel bir soru. Milli sınırlar Erzurum'da ilk kez çizildi. Sivas'ta tekrarlandı. Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli'ye taşındı değil mi? O zaman 1, 2 ve 3'te cevabımız B şıkkında. Çok güzel bir soru. Mustafa Kemal ve Kazım Karabekir Mebusan Meclisi atıldıktan sonra Ankara'da açılacak meclisin adı konusunda tartışma. Bir fikir alışverişinde bulundular. Fevkalade yetkilere sahip meclis, yani olağanüstü yetkilere sahip meclis diye toplanacak. Cevabımız B şıkkında. Mustafa Kemal, evet, Erzurum'da sivilleşti Erzurum Kongresi'nde. Ama Havza Genelgesi, Samsun raporu, Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi resmi görevle yaptığı çalışmalardı. O zaman bakın şimdi bu kronolojiye göre yola çıkacağız. Havza'da resmi görevli, Amasya'da resmi görevli, Erzurum'da sivil, TBMM'yi açmada sivildir. 2 ve 4'te cevabımız, yani nerede? Denizli'de. Evet, Misak-ı Milli, Misak-ı Milli. Biz bekliyorduk Misak-ı Milli ve lisans sınavında geldi biliyorsunuz. Biz üniversite hazırlıklı da gelebilir dedik, KPSS'de de. Misak-ı Milli niye büyük bir zafer, siyasi zafer kabul ediliyor biliyor musunuz? O kongrede alınan kararların ruhunun oraya yansıması var. Orada bağımsızlık manifestosu var. Cevabımız o yüzden Ceyhan'da.
Evet, çok önemli. Mustafa Kemal isteğiyle kuruldu ve bir kadın örgütü olarak faaliyet sürdürdü. Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti, Reşat Hanım'ın eşi Melek Hanım'ın kurduğu ve Elif dergisini çıkaran bu kadın örgütüne dikkat. Bursa'da cevabımız. Evet, çok güzel bir soru. Mustafa Kemal'in son görev cephesi Suriye Filistin ve 7. Ordu Komutanı iken Enver Paşa'ya Çanakkale'de de bu itirazda bulunmuştu. Bölgedeki Alman komutanlardan, Alman askerlerden rahatsızlığını dile getiriyordu Mustafa Kemal. Cevabımız Ceyhan. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Çok güzel bir yorum sorusu. Diyor ki milli mücadele örgütlenme aşamasında Erzurum, Sivas, dikkat edin halk tarafından TBMM'de görev alanlar hep halk tarafından seçildi. İşte milli irade bu demek. Yani ulusal bağımsızlık mücadelesi ulusal egemenliğe dayandırıldı, halk iradesine. Bursa. Bak şimdi resmi görev. Bir daha söylüyorum. Samsun raporu, Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi ve sonrasında sivildir diyoruz. Cevabımız nerede? 1 ve 2 D şıkkında kendini gösteriyor. Çok güzel bir yorum sorusu daha. Ne diyor bakınız? Kuvayi Milliye diyor, Mebusan Meclisi'nin açıldıktan sonra ne olacak diyor. Ne diyor? Bakın, istekler gerçekleşene kadar, savaş bitene kadar devam edecektir diyor Mustafa Kemal. Burada çok güzel bir yorum sorusu var. Bir gazetede verdiği röportajla ilgili. Yani vatanın bölünmez bütünlüğüne yönelik tehlikeler ortadan kalkıncaya kadar işe devam edecek Kuvayi Milliye demiş Edirne. Ve ilk taramamızın son sorusu. Evet, batıda ve güneyde Kuvayi Milliye varken doğuda niye yok? Çünkü orada ihtiyaç yok. Çünkü orada Osmanlı'dan kalan düzenli orada Kazım Karabekir olacak. Bu nerede anlatılmış? Bakın D şıkkında anlatılmış bize. Cevabımız 25. soruda D şıkkı. Şimdi ikinci taramamız Kurtuluş Savaşı muharebeler. Yani ne? İşte Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi ile ilgili olacak arkadaşlar. İkinci taramamıza geçiyoruz. Ve ilk sorumuz Tekalifi Milli Emirleri. Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisiyle Sakarya'dan önce çıkardığı, ordunun ihtiyaçlarının halktan karşılanması çıkardığı emirlerdi değil mi? Bak unutma. Sakarya'dan önce çıkarıldı. Sakarya ve daha sonra neye katkı sağladı? Büyük taarruza katkı sağladı. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Eskişehir, Kütahya, burada tekalifi milli emirleri yok. O yüzden Sakarya ve Büyük Taarruz'a katkı sağlar. Cevabımız 1 ve 3 Denizli.
Evet, Sakarya'dan sonra bakın Kars Anlaşması, Ankara Anlaşması, Ukrayna Dostluk, İngilizlerle Malta sürgünleri değişimi anlaşmayla yaptık. Ve bakın Moskova'da ilk kez Ruslar kapitülasyonların kaldığını kabul etmişti. Kars Anlaşması'nda da AEG, Kafkas Cumhuriyetleri kodlaması bu. AEG, Kafkas Cumhuriyetleri demek. Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan bunlar da kabul etti. Cevabımız Edirne'de. Çok güzel bir soru. Mudanya Doğu Trakya'yı ve İstanbul Boğazları diplomatik olarak kurtarmaktı. Ama yıllardır Edirne ve çevresi yani Doğu Trakya işgal altındaydı. Oraya kimi gönderip çeki düzen vermesini sağladık? Refet Bele'yi. Cevabımız Ceyhan. Bak çok güzel bir soru. 1 Kasım 1921 İlk meclisin ilk ve tek inkılabı. Mudanya'dan sonra Lozan'dan önce değil mi? Arkadaşlar 1. İstanbul hükümetinin işi bitti. 2. Osmanlı resmi gazetesi Takvim Vakai'nin işi bitti. Ve hanedanın siyasi yetkilerini alındı. Bak hanedanın yurt dışına çıkarılması halifenin kaldırılmasıyladır. Ama siyasi yetkilerin alınması saltanatladır. Cevabımız Edirne'de. Evet, ilk mecliste birçok grup vardı. Partileşme yoktu. CHP'nin temeli kabul edilen grup Müdafaa Hukuk Grubu'dur. Birinci grup olarak da nitelendirilir. Unutma. Cevabımız Mustafa Kemal'in grubu değil mi? Müdafaa Hukuk Grubu. Denizli. Altıncı sorumuz. Bakın 1921 Kars Anlaşması Moskova'nın kopyasıdır. Dikkat edin. Kars, Iğdır, Sarıkamış bununla ilgili hükümler Gümrü'de var. Ermenilerden aldık. Nahçıvan Özel Bölgesi, bölgedeki Türklerin hakları ile ilgili Moskova ve Kars'ta var. Boğazlarla ilgili madde, Boğazların uluslararası ticarete açık tutulması hem Moskova'da hem Kars'ta var. Cevabımız Edirne. Evet, çok güzel bir soru. Bu Hatay'ı hani 1921 Ankara Anlaşması'yla sınırlar dışında tuttuk ama hangi maddeleri ileride işte Hatay'ın anavatana katılmasına katkı sağlamış? Bak ne diyor? Türklerin kültürü korunacak diyor. Ne diyor? Resmi dil Türkçe olacak diyor. İşte 1 ve 3'te bölgeyle bağlarımızı devam ettiren hükümler var. 2'de ekonomik bir hüküm, komisyon, gümrük sözleşmesi, karma bir komisyonun kurulması ile ilgili hükümler var. 1 ve 3 Denizli'de cevabımız. Evet, çok güzel bir soru. Lozan Anlaşması'ndan önce kapitülasyonları kaldığını kabul eden ilk devlet. Sovyet Rusya Moskova Anlaşması. TBMM ile Sovyet Rusya yakınlaşmasına çok dikkat ediyoruz zaten milli mücadele Lenin Mustafa Kemal ilişkisine. Cevabımız Bursa'da.
Dokuzuncu soru. Bak şimdi 1921 Ankara Antlaşması Sakarya'dan sonra imzalandı. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Sakarya, bunlar etkili. Artı doğuda ve güneydeki başarılar da Fransa'ya caydırıcı olmuş. Çekilip gitmişler kardeşim. Cevabımız nerede o zaman arkadaşlar? Cevabımız başkomutanlık. Sonraki olay önceki olaya nasıl neden olsun değil mi? Cevabımız Edirne'de. Şimdi dikkat edin. Bu biraz ayrıntı. Kurtuluş Savaşı'nda 3 sene içinde Bekir Sami Bey, Yusuf Kemal Bey, bir süre Ahmet Muhtar Bey, savaşın sonunda Lozan'a Dışişleri Bakanlığı olarak gönderildiği için İsmet İnönü Dışişleri Bakanlığı yaptı. Tevfik Rüştü Aras 1925-38 arası Dışişleri Bakanlığı yaptı. Savaştan sonra cevabımız Edirne. Bakın çok farklı bir soru kalıbı daha. Ne diyor? Kesin sonuç alınana kadar savaşın bir bölümünün kaybedilmesi hepsinin kaybedilmesi anlamına gelmez. Evet, Kurtuluş Savaşı'nda Eskişehir Kütahya'yı kaybettik ama savaşı kazandık. İşte buradaki bilgiyi kanıtlıyor. Derne Tobruk Trablusgarp Savaşı'nda kazandık ama Trablusgarp Savaşı'nı kaybettik. Çanakkale 1. Dünya Savaşı'nda kazandık ama 1. Dünya Savaşı'nı kaybettik. 2-3 bunun tersini kanıtlıyor. Yani 2'de savaşın bir bölümünü kazanıyoruz, savaşı kaybediyoruz. 3'te savaşın bir bölümünü kazanıyoruz, savaşı kaybediyoruz. Burada ne diyor? Bir bölümünün kaybedilmesi hepsinin kaybedilmesine yol açmaz. Eskişehir Kütahya'yı kaybettik ama Kurtuluş Savaşı'nı kazandık. Cevabımız yalnız bir Adana'da. Evet. İkinci İnönü'den sonra Mustafa Kemal'in İsmet İnönü'ye gönderdiği telgrafa çok dikkat edin. Hatta şöyle başlıyor. Bu zafer Anadolu'da büyük bir sevinçle karşılanmıştır. Siz orada sadece düşmanı değil, milletin makus talihini de yendiniz. Telgrafı İsmet İnönü'ye Mustafa Kemal'in gönderdiği telgraf, cevap Adana'da. Evet. Londra'da Birinci İnönü'den sonraki Londra, LAM diye bir kodlama yapmıştık. Birinci İnönü'nün dış politika sonuçları. Londra Konferansı, Afganistan Dostluk, Moskova Anlaşması demiştik ya. Unutma. O zaman Dışişleri Bakanı TBMM'nin Hariciye Nazır Bekir Sami Bey gitti. Misak-ı Milli savunup geldi. Cevabımız Ceyhan'da. Evet, çok güzel bir soru daha. İkinci İnönü'nün ardından hangi diyor sonuçlar? İtilaf, aha, buradaki anahtar ifade bu. İtilaf devletlerinin Birinci Dünya Savaşı sonrası amaçlarında değişiklik olduğunu gösterir. Şimdi Sovyet Rusya, Çarlık Rusya vardı Birinci Dünya Savaşı'nda, savaşın sonunda Sovyet Rusya vardı. Birle ilgisi olamaz. İtalya çekilmeye başlamış. Fransa Ankara'ya heyet göndermiş. İşte itilafların Anadolu'daki yavaş yavaş hayallerinden vazgeçmeye başladıklarını gösterir. 2 ve 3 Edirne'de.
Bak şimdi çok güzel bir soru daha. Diyor ki 1. Meclis aldığı kararla diyor kamu yararına hizmet edecek tüm kurumları millileştirdi. Burada neye tepki var? Yabancı sermayeye, emperyalizme tepki var. Cevap Adana. Bak şimdi Mustafa Kemal'in böyle sorular göreceksiniz. İsim sorabilir. Evet, silah arkadaşı, sınıf arkadaşıdır. Evet, Moskova Antlaşması'nda arabuluculuk yaptı. Bir süre Kuvayi Milliye'yi yönetti. Gediz'de yenildi ve Moskova'ya gönderildi. Burada kimi anlatıyor? Mustafa Kemal'in sınıf arkadaşı değil mi? Ali Fuat Cebesoy'u anlatıyor. Cevabımız nerede? Ceyhan'da. Evet. Çok güzel bir soru daha. İstiklal Marşı 1. İnönü'den sonra kabul edildi. Yarışmayı düzenleyen daha sonra o marşı mecliste iki defa okuyan Milli Eğitim Bakanımız, o zamanki Maarif Nazırımız kimdi? Hamdullah Suphi Bey'di. Ceyhan. Bak şimdi Kars, Sarıkamış, Iğdır, Kulp. Yani Kars ve çevresi Gümrü ile kurtarıldı. Gümrü İkler Anlaşması ve Ermenistan TBMM'nin ilk devletti biliyorsunuz. Ama unutma, Ardahan, Artvin, Batum'u Gürcülerden kurtaracağız Batum Anlaşması'yla. Cevap Adana. Bak, çok orijinal bir soru daha. Milli mücadeleye Sovyet Rusya'nın desteğini unutmuyoruz. Mustafa Kemal ne diyor? Gözüm Sakarya'da, Dumlupınar'da, kulağım İnebolu'da. İnebolu'dan Anadolu'ya silah kaçırıldığını, İnebolu kayıkçılarını ve İnebolu'nun İstiklal Madalyası ile ödüllendirilen ilk ve tek ilçemiz olduğunu unutmayın. İstiklal yolunu unutmayın. İnebolu, Kastamonu, Çankırı, Ankara hattını unutmayın. Rusya desteği değil mi? Ceyhan. Ve son sorumuz. Bu da çok güzel bir soru. Batı Anadolu'da Yunanların halka verdiği, bölgeye verdiği tahribatla ilgili bir komisyon kurulup onu tespit etmişti. Bu komisyon adı Tetaliki Mezalim, yani zulmü tetkik etme komisyonuydu. Evet, 20 soracağımız Bursa. Ve son taramamız inkılaplarla ilgili, inkılapların siyasi inkılaplar yönetim dönüşümüyle ilgili olanı. Evet arkadaşlar, yansıtmayı yaptım. Şimdi evet, Cumhuriyet'in ilanıyla Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı oldu. İlk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal. İlk Başbakan İsmet İnönü. Atatürk'ün 3 başbakanı var. İsmet İnönü, Fethi Okyar, Celal Bayar. Evet, ikinci başbakan Fethi Okyar'ı görevlendirmişti. Çünkü 1923 Cumhuriyet'in ilanından bir süre sonra İsmet İnönü bakanlarla anlaşamayıp istifa etmişti. Fethi Okyar'ı getirmişti ikinci başbakan olarak. Atatürk'ün ikinci başbakanı Fethi Okyar'dır. Ali Fethi Bey'dir. Cevabımız Bursa.
Bakın, Osmanlı son dönemde kadın hakları ile ilgili önemli gelişmeler kaydetti. Sosyal ekonomik haklar tanıdı. Ama siyasi haklar hiçbir zaman tanımadı. Siyasi hakları yeni devlet 1930, 33, 34 BMV, belediye, muhtarlık, milletvekilini unutmadık. Yüksek öğrenim Osmanlı son döneminde tanındı. Mahkemede eşit tanıklık 1926, Medeni Kanun, Mecliste temsil 1934. Cevap nerede o zaman? 2 ve 3'te. Cumhuriyet'te ilk defa tanındı. Edirne. Evet. Bakın, Atatürk döneminde kurulan ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Kazım Karabekir'in partisiydi. İkincisi Mustafa Kemal isteğiyle kurulan SCF yani Serbest Cumhuriyet Fırkaydı. Ali Fethi Bey'den istedi bu partinin kurulmasını. Cevabımız nerede arkadaşlar? Adana'da. Atatürk döneminde 3 tane meclis başkanı var. Dikkat! Kim bunlar arkadaşlar? Ali Fethi Bey, Cumhuriyet'in ilk meclis başkanı oldu. Sonra Kazım Özal, sonra Abdülhalik Renda. 3 meclis başkanı var Atatürk'ün. Cevabımız Edirne'de. Bak şimdi, rejim karşıtlığı nedeniyle devlet eliyle kapatıldı. Kazım Karabekir'in partisi, Takrir-i Sükun, Şeyh Said isyanından sonra. SCF kendi kurucusu Fethi Okyar kapattı. Ama Cumhuriyet Halk Fırkası devlet eliyle kapatılmadı. Atatürk'ün partisi. Cevap nerede? Rejim karşıtlığı ile kapatılan parti, devlet eliyle kapatılan Kazım Karabekir'in partisi. Cevabımız yalnız bir de. Bak şimdi, Atatürk kurdurdu dedik mi Fethi Okyar'a? Evet, devletçilik hariç bütün ilkeler var. Kadınlara siyasi hak verilmeli diyor. Seçimler tek dereceli, ekonomi liberalizm, özel sektör üzerine kurulmalı diyor ama unutma, Cumhurbaşkanı'nın tarafsızlığını savunan parti Kazım Karabekir'in partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Buna dikkat et. Evet, 13 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanından hemen önce Ankara başkenti yapıldı. 18 arkadaşıyla kim teklif etti? İsmet İnönü. Cevabımız Adana. Evet, Atatürk öldüğünde yeni Cumhurbaşkanı yani İsmet İnönü bir gün sonra seçilecek. O bir günlük sürede Meclis Başkanı Abdülhalik Renda Cumhurbaşkanı'na vekalet edecek. Bunu sormuşuz. Cevap Denizli. Evet, çok güzel bir soru. Mustafa Kemal beyaz trenle ülkeyi gezdi. 51 il gezdi ama bir ile gidemedi. Zaten Atatürk Hatay'ın anavatana katıldığını da göremedi değil mi? Cevap Edirne. Hatay. Bak şimdi 29 Ekim 1923'ten önce Ankara başkenti yapıldı. Evet, sonbahar bunalımı hükümet kurma krizi çıktı. Bir de CHP kuruldu 9 Eylül 1923'te değil mi? Cumhuriyet ilanından önce. Cevabımız Edirne.
Cumhuriyet'in ilanına Reis-i Cumhur Mustafa Kemal, Meclis Başkanı Fethi Okyar, ilk Başbakan İsmet İnönü nerede eşleştirilmiş? Dikkat edin, C şıkkında eşleştirilmiş. Çok güzel bir yorum sorusu. Tek partili Atatürk döneminde çok partili hayata geçilemedi, deneme yapıldı değil mi? Peki arkadaşlar tek partili dönemi niye devam ettirmek zorunda kaldılar? Halkın belli bir siyasal olgunluğa erişmesini bekleme, inkılapların yerleşmesini bekleme değil mi? Ama bağımsızlık zaten sağlanmıştı. O yüzden cevabımız Ceyhan'da. Bak şimdi, laik devlet yapısı zamanla oluştu. 1928'de devletin dini İslam'ları çıkarıldı. Ta 1937'de laiklik anayasaya eklendi. Niye bu aşama aşama gerçekleşti? Kamuoyundan gelebilecek tepkiler, bir nevi arkadaşlar laikliğin olgunlaşmasını bekleme. Cevap Ceyhan. Şimdi dikkat edin. Kurtuluş Savaşı'nda gördüğümüz istiklal mahkemeleri savaştan sonra bir Şeyh Said isyanı 1925, bir de 1926 Mustafa Kemal'e İzmir suikast girişiminden sonra kullanıldı. O zaman ne Menemen isyanı 1930, orada askeri mahkeme, Tunceli isyanlarında yine askeri mahkeme kuruldu. Cevabımız yalnız bir Adana. Ha, ordu siyaset ayrımı Atatürk dönemindeki en önemli adımlardan bir tanesi. Evet, Savaş Bakanlığı kaldırıldı. Milli Savunmayla Genelkurmay ayrıldı. Evet, ordudaki görevinden ayrılmadan milletvekilliği olamazsınız dendi. Yine ordu siyaset ayrımı ama Evkaf Vekaleti vakıflarla ilgili bir kurumdu. Yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Bu daha çok laiklikle ilgili. Cevabımız Denizli. Bak şimdi, demokrasinin güçlenmesini sağlanmıştır. Genel bir değerlendirme sorusu. Kadınlara seçme seçilmesi yasak veriyorsun. Tek dereceli seçim halkın doğrudan milletvekili seçmesi. Atatürk döneminde olmadı ama 1946'da zaten genel sonuç. Gizli oy açık sayım 1950'de geçtik. Bu da demokrasiyi güçlendirdi. Cevabımız, bir daha döneyim, özür dilerim. Cevabımız 1-2-3 Edirne 16. soruda. Bak şimdi, İngiltere, Fransa'nın sömürgenin çoğu Müslümandı. Onlarla ilişkileri geliştirme adına ne yapıldı arkadaşlar? Halifenin kaldırılmasıyla aslında bir nevi arkadaşlar şu yapılmış oldu biliyor musunuz? Halifenin kaldırılmasıyla onlarla da ilişkileri geliştirme amacı taşındı. Cevabımız Denizli.
Evet. Bak çok güzel bir soru daha. Tek partili hayat diyor hangi konuda zorluklar çıkardı? Farklı görüşlerin mecliste temsil, yani çoğulculuk. Peki hükümetin denetlenmesinde zorluk. Ama kanunların, inkılapların yapılmasında kolaylık sağladı. Niye? Tek parti istediğini sunmuş, geçirmiş. O yüzden zorluk dediği için 1 ve 2'de zorluk yaşandı. 3'te kolaylık. Cevap Denizli. Evet, Atatürk döneminde genel seçimlere katılabilen tek parti Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Fethi Okyar'ın partisi Serbest Fırka 1930 yerel seçimlere katılabilmiş. TCF Kazım Karabekir'in partisi hiçbir seçime katılamamıştır. Cevabımız yalnız ki Bursa. Bak şimdi şu Atatürk dönemi 5 tane meclis görev yapıyor. İkinci, üçüncü meclisler inkılapların çoğunu yapan meclisler. Burada 1923-27 arası ikinci meclisin görev yaptığını anlatmış. Cumhuriyet 2. Meclis 1923. Tevhid Tedrisat 1924 2. Meclis. Bak bu araya geliyorsa doğrudur. Lozan'ı onayladı 2. Meclis. Takrir-i Sükun 1925 2. Meclis. Harf Devrimi 1928 3. Meclis'e gelir. Bu biraz ayrıntı bir soru. Bu tip sorular da karşınıza çıkabilir. Cevabımız Edirne. Evet, çok güzel bir soru. Atatürk döneminde Mustafa Kemal suikast girişimi, İzmir suikast girişimini bize kalemiyle anlatan bir isim o. Kemal Tahir'in ünlü kitabı Kurt Kanunu. Cevabımız Bursa. Ve böylelikle evet inkılapların ilk aşamasında taramış olduk. Yarın inkılapların ikinci devresiyle ilgili sorular ve arkadaşlar ilkeler çağdaş taramamızı yapıp tarihi tamamlıyoruz. İnşallah değil mi, birkaç gün ara vereceğim tekrar etmeniz için. Perşembe Cuma günü anayasanın sorularını çözeceğiz. Sonra hafta sonu arkadaşlar yavaş yavaş tarih anayasa denemelerini başlatacağım. Orada da güzel orijinal soru dağılımını sınavdan önce göreceğiz. İşte 3 gün sürecek o tarih anayasa denemelerinde birlikte değerlendireceğiz. Bu kaydı da biraz sonra gönderiyorum arkadaşlar. Herkes bir kez daha kontrol etsin diğer notlarla diye kendinize çok iyi bakın.